Dağlık Karabağ'da yine Ermenistan'ın hadsizlikleri başladı. Karabağ'da yine çatışmalar çıktı. Akşam karanlığında sınıra sızmaya çalışan Ermenistan birlikleri havadan Azerbaycan ordusu tarafından izleniyordu. Ermenistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Aram Torosyan ise Azerbaycan ordusunun SİHA kullandığını söyledi. Olayın özeti bu. Şimdi gelin detaylarına göz atalım.
Hesabını soruşduq. Diz çöktürdük. Diz üstə qoyduq. Öz xoşuyla bunu imzalamır. Bunun hesabına imzalayır. Dəmir yumruğun hesabına.
Türk üretimi Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarıyla Dağlık Karabağ Savaşı'nı yalnızca 44 günde kazanan Azerbaycan bir kez daha Ermenistan'la çatıştı. Ateşkes anlaşmasıyla ortaya çıkan sınır hattında sık sık Azerbaycan tarafına sızmaya çalışan Ermenistan askerleri ve milisler bu kez birçok cephede saldırıya girişti. 12 Eylül Pazartesi akşam saatlerinde Dağlık Karabağ'daki sınırın birçok bölgesinden silah ve patlama sesleri duyuldu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermeni birliklerin akşam karanlığında Daşkesen, Kelbecer ve Laçın bölgelerinde büyük çaplı sabotajlar gerçekleştirdiğini bildiriyor.
Sıçan kimi gizlənib, bax bu sənədi götürüb ağlaya-ağlaya imzalayacaq. Dedik ki, düşmənə yerini göstərəcək. Düşməni torpaqlarımızdan qovacağıq və qovduq da. Dərsini verdik. Qovmuşuq onları torpaqlarımızdan. İti qovan kimi qovmuşuq. Demiştim ki, qovacağıq. İti qovan kimi qovacağıq və qovmuşuq. İti qovan kimi qovmuşuq. Nerede qalacaq? Nə oldu Paşinyan? <laughs> Yol çəkirdin Cəbrayıla. Rəqs eləyirdin. Nə oldu be status? Cəhənnəmə getdi status. Gora getdi status.
Ermenistan güçleri, Azerbaycan ordusunun mevzileri arasındaki bölgeleri ve tedarik yollarına mayın döşemek isterken suçüstü yakalandı. Sabotajcılar dağlık alanı ve vadileri kullanıyordu. Sınır hattındaki Başarkecer, İstisu, Karakilise ve Gorus tarafındaki Ermenistan birlikleri de Azerbaycan mevzilerine doğrudan ateş açtı. Bakü'den gelen resmi açıklamaya göre saldırılarda bazı Azerbaycan askerleri hayatını kaybetti. Askeri altyapıda da hasar oluştu. Azerbaycan bir muharebe gerçekleşti derken askeri birlikler anında misillemede bulundu ve Ermenistan güçleri püskürtüldü.
Azerbaycan'ı yoğun ateş açmakla suçlayan Erivan yönetimi sınır hattındaki çatışmada kayıplarının olduğunu doğruladı. Ermenistan, Azerbaycan ordusunun Goris, Sotk ve Jermuk yönünde saldırı düzenlediğini iddia ediyor. Bakü ise Ermenistan topraklarına saldırı düzenlediğine dair iddiaları saçmalık olarak nitelendirdi. Erivan tarafından yapılan açıklamalarda çatışmaların sabah saatlerinde de devam ettiği ve sınır hattında 49 askerlerinin öldürüldüğü belirtiliyor. Ermenistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Aram Torosyan, Azerbaycan ordusunun SİHA kullandığını söyledi. Söz konusu açıklama yerel medya tarafından da sayfalara ve ekranlara taşındı. Operasyonel temas olduğunu kabul eden Ermenistan, beklendiği gibi hemen Rusya'yı aradı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Rus lider Vladimir Putin'e telefon açıp çatışmayı haber verdi. Erivan, sabah saatlerinde Moskova ile sınır hattındaki durumun istikrarı adına atılacak adımlar için anlaşmaya vardıklarını açıkladı. Ermenistan Savunma Bakanı Suren Papikyan, Rus mevkidaşı Sergey Şoygu ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Nikol Paşinyan, Putin'in yanı sıra Fransa lideri Emmanuel Macron ve Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ı da aradı. Bakü, Ermenistan birlikleri ve milislerinin son haftalarda Laçın, Kelbecer, Daşkesen ve Gadabey gibi bölgelerdeki sınır hattında sistematik bir şekilde ateş açtığını belirtiyor. Azerbaycan ordusu söz konusu bölgelere yığılan taarruz silahları, ağır toplar ve askerleri drone kullanarak gözlemledi. Savaştan bu yana sınır hattında yer yer silah sesleri duyulsa da birkaç kez büyük çatışma gerçekleşti. Ancak 2022 yazına gelinmesiyle ateşkes ihlalleri ve çatışmalar yeniden alevlendi. Ermeni milisler kısmi seferberlik ilan etti. Ağustos ayı başındaki Ermenistan saldırısında bir Azerbaycan askeri yaşamını yitirdi. Saldırıya yanıt veren Azerbaycan ordusu bölgedeki birkaç stratejik tepenin kontrolünü ele geçirdiğini açıkladı. Tansiyonun yükselmesiyle batıdan peş peşe açıklamalar geldi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı durum nedeniyle çok endişeli olduğunu açıkladı. Gerilimin tırmanmasını önlemek için acil adımlar atılması çağrısında bulundu. Avrupa Birliği de çatışmaların derhal sona erdirilmesi çağrısında bulundu ve her iki tarafın da ateşkese saygı duyması gerektiğini söyledi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu sosyal medya hesabından açıklama yaparak şu ifadeleri kullandı. Azerbaycan Dışişleri Bakanı kardeşim Ceyhun Bayramov'la Azerbaycan-Ermenistan devlet sınırındaki Ermeni provokasyonlarını ele aldık. Ermenistan artık tahrikleri bırakmalı. Azerbaycan'la vardıkları uzlaşı çerçevesinde barış müzakerelerine ve işbirliğine odaklanmalı. Güney Kafkasya'da 4400 metrekarelik bir alanı kapsayan Dağlık Karabağ, yani Yukarı Karabağ, Azerbaycan topraklarının yaklaşık %20'sine denk geliyordu. Sovyetler Birliği'nin dağıldığı dönemde bölgeyi işgal eden Ermenistan, kağıt üstünde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti ilan etti. Ancak kendisi bile burayı tanımadı.
27 Eylül 2022 Pazar günü sabahına gelindiğinde Ermenistan ordusunun ateşkes ihlali yeni bir savaşı başlattı. Azerbaycan birlikleri Ermenistan işgali altındaki yerleşimleri bir bir özgürlüğüne kavuşturdu. Ve yalnızca 44 gün sonra zafere ulaştı. Yenilgiyi kabul etmek zorunda kalan Erivan yönetimi ateşkes anlaşması imzaladı. Ateşkes şartlarına göre Rusya ayrılıkçıların elinde kalan toprakları korumak için bölgeye 2000 barış gücü askeri konuşlandırdı. İngilizcesi Nagorny ya da Nagorno-Karabakh. Nagorny kelimesi Rusça'da dağlık anlamına geliyor. Azerbaycanca'da da tıpkı Türkçedeki gibi dağlık anlamına gelen dağlık ya da yukarı anlamına gelen yukarı kelimeleriyle anılıyor. Karabağ ise Türkçe ve Farsça ortak bir kelime olup siyah bahçe demek. Azerbaycan, Ermenistan işgali sırasında harabeye dönen köyleri ve ilçeleri yeniden inşa ediyor. Son olarak Laçın'ın kontrolü Ağustos ayı sonunda tamamen Azerbaycan'a geçti ve bölgedeki Rus barış güçlerinin kontrol noktaları kaldırıldı.